Selamlar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir FIFA Online 4 videoma daha hoş geldiniz. Dostlarım bugün sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde oyun oynayarak hem de kısa bir sürede yıldız jetonunu nasıl kasabilirsiniz onu göstereceğim. Ve üstünü üstü güzel BP ödülleri de veriyor bu anlatacağım sistem. Büyük ihtimalle sistem anlamışsınızdır. Arenadan bahsediyorum sevgili dostlar. Oyuna yeni gelmiş bir mod ve daha kimsenin belki de bilemediği bir mod arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şey diyebilir. Abi ben bilgisayara karşı oynayıp zevk alamam. Ben onu yapmam, bunu yapamam. Birazdan göstereceğim turnuva görevinden sonra. Emin olun o ödülleri gördükten sonra oturup siz de benim gibi şu anda finale kadar kasacaksınız. Bu arena modunu arkadaşlar birden fazla kez girebiliyoruz. İşte işin güzel tarafı da bu. Birden fazla kez girip ister BP kasabilirsiniz ister de yıldız jetonu kasabilirsiniz. Yıldız jetonun bir sınırı var fakat onu değineceğim birazdan. Öncelikle sizlere turnuva ödülünden bahsetmek istiyorum dostlar. Şu anda benim girdiğim yer bilgisayara karşı eşli turnuva week tournament olarak geçiyor ve bu tarih yazıyor zaten hangi aralıklarda olacağı bunlar değişebilir arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi ben bir e, world class klasmanında oynadığım için bana galibiyet ödülü olarak 32.400 Bp veriyor ya diyebilirsiniz ki abi bu oyun için hani hiçbir şey bu bp ben de katılıyorum buna fakat şuradan turnuva görevine tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi jetonları görüyorsunuz jetonlar 400 oyun içi para diyor 400 jeton şu zamanda kolay bulunmuyor birazdan mağazaya da göz atacağız zaten neler alabiliriz bu parayla onlara değineceğiz peki toplam olarak bize ne kadar veriyor? 3000 jeton veriyor arkadaşlar. Yani tüm görevleri tamamladıktan sonra sizlere 3000 jeton veriyor ve sizler istediğiniz her kutuyu açabiliyorsunuz. Her kutuyu demeyeyim fakat genel olarak güzel kutular açabiliyorsunuz. Ve kadronuzu daha da geliştirme şansı veriyor bu sistem size. Turnuva istatistiği diye bir şey var. Bakın aldığınız her takım arkadaşlar örneğin Fransız milli takımını alıyorsunuz. İngiliz milli takımını alıyorsunuz. Yendikten sonra veya turnuvaya atladıktan sonra performans kısmında şu 3 yazıyor ya 4 oluyor, 5 oluyor, 6 oluyor. Bu yükseliyor arkadaşlar. Ona göre de daha iyi şeyler yapabilirsiniz. Daha iyi oyunlar oynayabilirsiniz. Turnuva ödülü var. Turnuva ödülü ne peki? Arkadaşlar haftalık turnuvalarda en iyi yakalarsanız gördüğünüz gibi turnuva şampiyonu diyor turnuva şampiyonuna arena itibarı denen bir olay var. Arena itibarından bahsedeceğim. Artı 250 arena itibarı veriyor. Peki nedir bu arena itibarı? Arena itibarı ne kadar çok kasarsanız o kadar güzel ödüller alabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin ben şu anda 20.000 BP, 50.000 BP almışım. Sırada 100.000 BP'm var. Ve en son olarak bana 1 milyon BP verecek. Yani buradan toplam olarak 1.5 milyon BP'ye yakın bir para kazanmış olacağım. Bu da azımsanamayacak bir rakam her iki yeni başlayan arkadaşlarımız kesinlikle bu modu oynasınlar zaten burada gördüğünüz gibi e, şeyler var e, zorluklar var arkadaşlar gördüğünüz gibi acemi de verdiği ödüller işiyor. acemi oynarsanız bütün görevleri tamamlayabilirsiniz fakat yani bence acemi oynayabilirsiniz acemi oynarsanız arena itibarınızı kasamazsınız ama o kadar da önemli değil şu anda benim için fakat ben diyorum ki world class oynayarak abi ben bunu oynayayım birazcık da eğlence alayım karşımdaki rekip benden 10-15 yerse ben eğlenemem. En azından birazcık eğleneyim, zorlanayım diyorum. O yüzden World Class'ı aldım arkadaşlar. Sizler acemi seçebilirsiniz. Takım kadrosu ise arkadaşlar aldığınız takıma göre değişecektir. Oynadığınız oyuna kadar değişecektir. Sizlere anlatmak istediğim birçok şey var. Fakat bir isterseniz final maçı atalım. Ardından hemen diğer olaylara da gelelim. Evet maçı başlat dedim. Konsolum hemen yanıma alıyorum. Okey tamam. Karşı takımın formalarını bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ne de olsa bir bilgisayar. Böyle diyelim. Let's go. Burada pek bir e, maç göstermeyeceğim çünkü canınız sıkılmasın. Evet dostlar gördüğünüz gibi maçımızı kazandık, turnuvayı kazandık. E şöyle bir animasyon çıkıyor. E sen kazandın diye. Eyvallah kardeşim benim. Sıradaki diyorum ve arena itibarı 200 verdiği için bir de BP ödülü aldık. 100.000 BP. Devam dedim. Arena ödüllerine eklendi bu olay. Şimdi geldik ana menüye. Evet bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Dostlar videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum fakat bunu yapmam gerekiyor. Dostlar her gün neredeyse canlı yayınlar açıyoruz. Canlı yayınlarımızı takip etmek için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir de kısa bir bilgilendirmenin için sizlere gerçekten faydalı bilgiler vereceğim dostlar. Bu bilgilerden sonra sizler de güzel kadrolar kurabileceksiniz. Bu bilgileri genelde videolarımın her orta aralarına koyuyorum çünkü sizlerin gerçekten iyi kadrolarla oyun oynamanızı istiyorum. Öncelikle dostlar FIFA Online 4'ün web sitesine geliyoruz. Ben buranın linkini büyük ihtimalle açıklamalar kısmında bırakacağım. Yeni bir promosyon kodu geldi arkadaşlar. Bu promosyon kodumuz ise kazan fb veya kazan bc2. Bunu büyük ihtimalle maçtan önce yapmanız gerekiyor. Fakat ya maçtan önce yapmasanız da olabilir. Sizler bunu gene bir deneyin. Almaya çalışın arkadaşlar. Ben kazan FB'yi gerçekleştirdim. Derbinin Fenerbahçeli kazanacağını düşünüyorum. sizlerde promosyon kodlarını alabilirsiniz. Eğer halen daha kullanmadıysanız FO4 ve derbi gibi promosyon kodları da mevcut. Bunları da kullanmayı ihmal etmeyin. Ve şimdi kartlar kısmında çıktı. Hatta oradan da gidip ücretsiz paketleri nasıl alabileceğinizi söylüyorum. Hemen şu an onu da izleyebilirsiniz. Ve beni Instagram hesabından da takip ederseniz çok çok güzel olur. Kanalımızda zaten gördüğünüz gibi FIFA Online 4'e ait 25 adet minimum video bulunuyor. Sizler de hemen şimdi bunları izleyerek faydalanabilirsiniz. Skill rehberi klavyeden oynayan arkadaşlarımız için burada klavyeden skill rehberini falan göstermişiz. Ve en son çektiğim video zaten bu. Kartlarda çıkmadıysa da buradan izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Fakat gördüğünüz gibi en güzeli bence bilgisayara karşı eşli turnuvadır. 1 vs 1 arena turnuvası var. Burada gördüğünüz gibi fantezi takımınızla oynuyorsunuz. Ve asıl olan kadro yani. Bunu oynarsanız daha fazla zevk alabilirsiniz. Çünkü online olarak da oynanıyor diye biliyorum. Ve burada daha güzel ödüller mevcut arkadaşlar. Örneğin burada 30 milyon veriyor sanırım yanlış görmediysem. 20 milyon veya 2 milyon da olabilir 3 milyon da olabilir. Eee seçemiyorum. Noktaları falan koymamışlar. Şimdi saymaya da üşendim. Bu şekilde arkadaşlar turnuva ödüllerini de alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi burada hani BP için e, iki tane maç atıyorsunuz. Değer mi? BP kasmak için bence gayet ideal bir turnuva olmuş bu da. Bu arada eğer e, video kasmışsa büyük ihtimalle maçı koymamışımdır. Haberiniz olsun sevgili dostlar. World klasa bakalım hemen. Önceki başlangıç kadroları diyor. Diğer var olan yarışmalar kurulu başlangıç kadroları bulunuyor. Bu yarışmaya girersen önceden ayrılanmış bütün kadroların sıfırlanacak diyor. Burada da World Class 1 vs 1 turnuvası oluyor. 1 vs 1 atabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine fantezi takımınıza giriyorsunuz. Benden size tavsiye sevgili dostlar. Buna girin. Turnuva görevlerini teker teker tamamlayın. Ve işte bu kadar. Sonunda güzel ödüllere, güzel jetonlara kavuşmuş olacaksınız. Videomu izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atarsak baya baya iyi Like atarsak önerilenler kısmına düşüyoruz çünkü. Ee, Enes Batur abimin bir sözü vardır. Her bir lira bir like diye. Ben de şunu diyorum. Her bir like 31 TL gönderin abi. Like'ları coşturun bu videoya. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Daha fazla FIFA Online 4 videosu için ise kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.